Bir sonraki hissemize ceoem bakıyoruz. ceoem. Bu hisseyi kim sormuştur? Lütfen aktif olalım. CEO Event Media. Evet. Kim sorduysa lütfen aktif olsun. Aldı mı, alacak mı? Aldıysa maliyeti nedir? Paylaşabilirse memnun oluruz. Paylaşmazsa canı sağ olsun. Yani amacımız yardımcı olmak arkadaşlar, yoksa. Buradan mı aldın? Hadi canım buradan da alınır mı ya? Ya sen nasıl bir insansın falan diyecek halimiz yok. <laughs> Kimseyle dalga geçmeyeceğiz arkadaşlar. Yusuf Bey siz mi sordunuz ceoem? Yusuf Kerkit peki. Paylaşacak mısınız maliyetinizi? Aldınız mı? <laughs> Efendim, kimmiş malın sahibi? %16 ile iş yatırım, vakıf, ziraat, garanti şeklinde devam ediyor. Phillip Capital'i görüyoruz. %1 civarında bir alımı var burada. Başka da bir şey yok. Geçiyorum. 502 bin lira civarında bir para girişi var arkadaşlar. Hissenin fiyatı şu anda 8.20. Evet, ana pazar hissesi %26,5'luk bir şey var. Bu yeki. Evet, primi var diyelim arkadaşlar. Şurası biraz kafama takıldı benim yani. Bu satışlar hiç hoş olmamış. Para giriş çıkışı olduğu gibi kalmış zaten. İş yatırım, ziraat, vakıf, hak yatırım şeklinde devam ediyor. Burada da Credit Suisse Garanti, Bankof şeklinde devam ediyor. İlhan Bey demiş ki CEOM'de bir topluluk oynuyor, ben sildim listemden demiş. Yani bilmiyorum, şuraya bakınca çok hoşuma gitmedi İlhan Bey ya. Hislerime tercüman oldunuz. Teşekkür ederim. <laughs> Evet. PD'sine bakalım. 4.26, FK'sı 38.21 arkadaşlar. Bayram Bey hocam ne maliyet var bende bilseniz. <laughs> Bayram Bey ceoem değildir ama. Peki. Eylül ayında %3 prim yapmış. Ekim ayında %2 oranında prim kaybı var. Ben hocam Yeliz Demir siz mi sormuştunuz bunu? Aldınız mı, alacak mısınız bu hisseyi? Nedir durumunuz? Halka açıklığı %38.62 63 arkadaşlar. Son çeyrekte 7 milyon 963 bin lira kar açıklamış bu hisse. Şimdi biz bu hisse daha önce bakmışız. 7.83 bölgesine bir tane destek çizgisi atmışız arkadaşlar. Daha önce çalışmış bir bölge. Bir daha göstermeme gerek yok herhalde. Yine de ilk defa izleyen arkadaşlar için çalıştığını göstereyim. Şimdi bazen arkadaşlar, şimdi beni ilk defa izleyen arkadaşlar, ya hoca bu çizgiyi nereden çizdin diye sorabilirsiniz ki buna en doğal hakkınız arkadaşlar. Çünkü siz bu analize bakarak belki de yatırım kararlarınızı veriyorsunuz.
Ve ben de bu sorumlulukla hareket etmek zorundayım arkadaşlar. Yani ben diğer teknik analist arkadaşlara saygı duyuyorum. Hepsi nefsimden üstün insanlar. Fakat ben bir çizgiyi çiziyorsam, bakın burası destekliyorsam niye desteklediğimi açıklamak zorundayım arkadaşlar. Bakın destek çalışmış. Ben çizmiyorum bunu yani. Kendisi çizmiş. Bakın burada direnç olarak çalışmış bunlar yani. Direnç olarak çalışmış bölge. Burada destek olarak çalışmış. Burada destek olarak çalışmış. Defalarca çalışmış bir bölge. Dolayısıyla bu çalışmış bölgeye ben 7.83'e ne yaparım? Atarım çizgimi. 8.40'dan aldınız. Peki hayırlısı olsun. Yani biz check-up'ını çok beğenmedik. Sayın Yeliz Demir, doğrusunu söylemek gerekirse. Mesaj geç geliyor. Siz ekranınızı yeniler misiniz rica etsem? Yani canlı yazıyor olması lazım. Kırmızı bir noktayla canlı yazıyor olması lazım ekranınızda. Biraz geride kalmış olabilir çünkü o kadar geç değil yani 3 saniye falan gecikme. 3-4 saniye. Evet. Şimdi şurada gap'li bir açılışı var. Yani en büyük umut bu. Belki bu gap'i kapatmak için bir hareket yapabilir mi diye bekleriz. Negatif senaryoyu konuşalım önce. Bu 7.83 bölgesini tekrar tutacağını düşünüyorum. Ben doğrusunu söylemek gerekirse. Hani burada girişler çok iyi gibi durmuyor. Belki bir tepkiye işlem yapılabilir. 7.83 bölgesine gelirse satayım mı hocam, erkenden 7.80'e düşer mi? Yani şimdi bu bölgelerden bir işte diyorum ya, şurada tek umut şu gap bölgesi. Yani şu gap bölgesinin üzerine atarsa o zaman para kazandırır size. Ama atar mı işte onu bilmiyoruz veya ne zaman çıkar. Yani yoksa şu gap'i göreceğine ben eminim. Eğer sabrınız varsa bekleyeceksiniz Sayın Yeliz Demir. 7.83 bölgesini görür mü? Yani bana kalırsa hani 7.83 bölgesini tam net böyle sıyırmasa da böyle 7.90'ları falan görecek gibi duruyor. Belki 7.80'i de görebilir ya 7.83'ü. 7.83'ü görecek gibi duruyor. Şurada Bollinger Bandını bakın genişletmiş bu hareket. Bu hareket genişletmiş. Yalnız bu hareketler Bollinger Bandında bu şekilde genişlediğinde genelde aşağı akıyor. Bakın akmış zaten. 4 gündür akmış. 5. 6. günde bu yaşanabilir mi? Yaşanabilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar söylediğim hiçbir şey. Şurada hacme bakın. Görüyor musunuz? Çıkıştaki ve düşüşteki hacimlere bakın. Yani bunlar da önemli. Yani hacimli düşüşler var. Ne yazık ki 145 milyon hacim yapmış bugün. Özür dilerim. 73 milyon hacim yapmış bugün. 73 milyon. Yani düşerken 73 milyon hacim yapmış.
Yani umarım yanılırım ama bu 7.80 bölgesine kadar akacak gibi duruyor. Ama benim söylediklerime dikkate alarak lütfen yatırım yapmayın. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Fakat şunu söyleyeyim, 7.83 bölgesinden tutunursa oradan atağı hızlı olabilir. Eğer elinizde nakitiniz varsa yeniden ben burayı şey yapacağım diyorsanız, işte yeni maliyet düşüreceğim diyorsanız, şimdiki bu bölgeden değil, eğer 7.80 bölgesine gelecek olursa oradan yapmanızı daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. COM ile ilgili söyleyeceklerimiz, Türkçeyi düzgün kullanalım. Bu kadar arkadaşlar.